Merhaba, siyasetin kafası karışık. Siyasetin bir hafta evvel söylediğinin bir hafta sonra anlamak gerçekten zor bir hal aldı. Şöyle bakalım. Bakın Devlet Bahçeli diyor ki Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Cumhurbaşkanı diyor ki DEM kapatılmalıdır, DEM'e ait belediyelere kayyum atanmalı. Şimdi bunların arasında bir bağ, bir bağlantı yok. Yani şöyle düşünün. Birisi Öcalan'ı çağırıyor, diğeri ise kayyum atamayı söylüyor. Sanki ikisi ayrı birbirine muhalefetmiş gibi ya da ikisinin birbirinden haberi yokmuş gibi. Bu aslında iki tarafa da bir noktada ulaşılmış olduğunu ifade eden bir nokta. Nasıl bakacağız bu noktaya? Bakın aslında deniyor ki size iki tane yol var. Hangisini seçerseniz. Eğer anlaşmaya, barışa ve bizim istediklerimize gelirseniz mecliste konuşma yaptırırız. Bunun haricini yaptırırsanız biz de belediyelere el koyarız. Belediyelere el koymanın koşulu ve siyaseti gibi gözüken bir nokta var karşımızda. Bunu net bir şekilde ikili anlatımla yapıyorlar. Yani biri başka bir şey anlatıyor, öbürü başka bir şey anlatıyor. Bu aslında siyasi okuma yaptığınızda net olarak karşınıza çıkıyor. Peki hangisini tercih edecek DEM derseniz aslında onların neyi tercih edeceğinden çok aslında seçmen neyi tercih edecek? Bence en önemli konu bu. Çünkü bu sefer DEM'in tercih ettiğini seçmen tercih etmeyebilir. Yani bugüne kadar uygulanan politikaların 2 artı 2'nin 4 etmediği noktada olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü halkın yeteri kadar bir ekonomik krizde boğuştuğunu ve sıkıldığını ifade etmek lazım. Bakın bir şekilde bitmeyen ve süre gelen ve tekrarlayan noktalar söz konusu ve bunu aşamıyoruz. Bunu aşamıyorsak halkın oyunu garanti gibi görüp de bir oyu o tarafa çektiğimiz zaman gelecek zannetmemek lazım. Zanneden de seçimde yanıtını alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yapılan bu siyasi denklemler, siyasi oyunların ben boşa çıkacağını düşünüyorum. İstedikleri kadar en azından kendi mantıklarına otursunlar ama halkın mantığına en sonki seçim gösterdi ki bakın CHP'ye oy vermeyen seçmen bile en yüksek oyu CHP'ye verdiğini düşünürsek halkın oyunu o kadar da bir partinin güdümünde zannetmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Şimdi dolarla bunun ne alakası var? Aslında dolar tam siyasetin göbeğinde. Doları anlatmak için ilk önce biraz da siyaseti anlamak lazım. Eğer ki bu nokta biraz daha evrilir de diğer belediyelere el koymalara doğru giderse dolar TL'de sert hareketler görürüz. Eğer gitmez de bir barış görüşmesi gibi anlatılırsa o zaman da dolarda çok hareket görmeyiz, faizi indirsek bile. Tamamen siyasete bağlı.